Arkadaşlar yine çılgın bir karakter çıkınca çıldıran çocuklar bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine karakter çıkınca uçan, kaçan, camdan atlayan, bunları elindeki şeyleri fırlatıp havalarda uçuran adamları, çocukları artık her neyse onları izleyeceğiz abi. Oğlum video çekeceğiz diye sulu attım lan. Kardeşim kusura bakmadın inşallah. Sen de ben bayağı bir su içtim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar uzun zamandır karakter çıkınca çıldıran çocuklar gelmiyordu. Fakat siz yorumları sürekli yazdınız. Abi çek dediniz, ben de çekeceğim. Daha çılgın bölümün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sizlerden şöyle bir en az otuz bin beğeni bekliyorum. Şu ana kadar çektiğim bütün videoları attınız. Buna da atarsınız arkadaşlar artık. Bak aşağıdan videoyu beğenin. Kanala hala abone olmayanlar varsa da mutlaka abone olmayı unutmasın. Bakalım bugün videoda çocuklar nasıl çıldırmış. Bu arada arkadaşlar bugün de saat iki buçukta on olayda canlı yayında olacağım. Orada şöyle bir şey var abi, elime geldi kargo ile birlikte. Yani bunun ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. iki buçukta canlı yayına gelin, bunu aranızdan bir kişiye verebilirim. Hatta bunu kırabiliriz, oyunlar da oynayabiliriz, bakacağız. Hocam sen nasıl bir şeysin lan? Vallahi arkadaşlar canlı yayına gelin, bunun ne olduğunu çözeceğiz.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese dört efsanevi çıksın.
Evet başlıyoruz.
Arkadaşlar ikisini aynı anda tıklayacağım.
İlk olarak Brawl Pass almış kardeşimiz. Birinci mega. İlk megalardan genelde bir şeyler çıkmaz ama bu biraz şanslı gibi.
Arkadaşlar burnunu açtım. Bastım.
Oy!
sekiz yazdı. Arkadaşlar sekiz yazdı.
Ulan oğlum ne kadar şanslısın ya.
sekiz.
Direkt sekiz yazdı lan çocuğa.
sekiz yazdı. Hayatımda ilk defa sekiz yazdı.
İlk defa hadi.
dört karakter. Poco.
Poco güzel güzel.
Arkadaşlar sekiz. Barley.
Barley'i sevmem. Barley'i sevmem ama Barley zaten beleş oğlum ya.
Daryl.
Daryl. Bir tane de oradan efsane verir mi Supercell?
Şimdi ne geliyor?
Vermez oğlum, hayatta vermez.
Penny arkadaşlar sekiz yazdı.
Oğlum efsane vermedi ama çocuğu harbi sekiz yazdı la.
sekiz ne demek? sekiz ne demek? dört karakter çıktı. sekiz ne demek?
Kanka vallahi helal olsun. Aha.
yedi.
Al buyur, buna da yedi yazdı abi.
Nani!
<laughs>
Nani!
Uy.
Kesin aksesuar arkadaşlar.
<laughs>
Bibi!
Bibi.
Bibi! yedi yazdı.
<laughs>
Vallahi yedi yazdı. Vallahi yedi yazdı arkadaşlar.
Vallahi yedi yazdı. Yemin ediyorum yedi yazdı.
Vallahi yedi yazdı.
<laughs>
Çıkacak mı? yirmi dokuz yazdı, çıkıyor.
Oh.
Aha.
Arkadaşlar ya bu net. Bak arkadaşlar.
He.
Bundan karakter çıksın.
Çıksın.
Çıldıran çocuklara gireceğim.
Gireceğim.
Ama kesin yıldız gücü Ömer yani. Sevinmeyin.
Sevinmeyin.
Yani. Bastım.
Töre.
Tara çıktı! Tara çıktı! Montaj Stars beni!
Lan oğlum ne bağırıyorsunuz lan? Bağırmayın lan.
Montaj Stars sayesinde!
Bak ben de bağırırım ha.
Tara çıktı!
Tara çıktı. <laughs>
Montaj Stars! Montaj Stars!
Oğlum adamlar kul kulak gitti arkadaşlar, kulak G G.
Montaj Stars! Tara çıktı! Tara çıktı videoda karakter!
<laughs> Tarak gibi tara çıktı.
Montaj sekiz.
Aha.
sekiz yazdı.
Montaj Stars bizi almazsan evini basarım.
Evim, evimi basarlarmış.
Ne çıkıyor?
Abi adamlara da sekiz yazmış lan.
sekiz. Sekiz.
Yalnız çocuklar bak.
Hadi herkes sırayla.
<laughs> Telefonun camından görüyor musunuz abi?
Ben. Önce Kerim abim. Hadi.
Orada en az beş tane çocuk var.
Tamam Kıvanç'ta.
beş tane çocuk. Güzel.
Oo,
Karla sevinmeyin be reis. Ender oğlum, Ender, Ender.
Bende ne çıkıyor?
Ender'e sevinme baba.
Rico.
Rico.
Montaj Stars bizi al.
Aldım, sizi de aldım.
Arkadaşlar. Mega açtım, yedi yazdı.
Aha, mega açtı. Bu da yatakta mega açmış.
Açıyoruz bakalım neler. Rosa. O üç karakter.
Oy harbi la.
Rosa. Barley.
Oğlum adamı üç pardon yedi yazmış, üç karakter.
Tara.
<laughs>
Tara.
Abi ben anlamıyorum. Tara'yı gören niye böyle çıldırıyor ya?
Bir, bir kutudan bir megadan üç karakter geldi.
He. Adamsın kanka sen.
yedi yazdı bakın, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yazdı ve üç karakter.
üç, dört, beş, altı, yedi. Harbi yedi yazmış, üç tane karakter çıkmış lan. Kanka ayağını niye gösteriyorsun bize ya?
Rekor kırdım.
Ya çocuk bize ayağını gösteriyor ya.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Bakın şurada da bilgisayardan açmışım.
Oo reis hayırlı olsun.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Bilgisayardan da açmış, şeyden de açmış.
Hop, daha birinci kutudan Rosa çıktı.
Hop daha birinci kutu Rosa.
Bu benim için iyi bir şey.
İyi bir şey, güzel.
Bence şanslıyım. Umarım karakter çıkar. altı yazdı.
Geliyor, bir tane daha geliyor.
Ne çıktı? Barley çıktı ya.
Kanka çok şanslısın.
Of, tam da şeye bağlayacaktım. E, Supercell I D'ye bağlayacaktım.
Keşke bağlasaydım be.
Şimdi hileli isim arkadaşlar. <gasps> yedi yazdı.
yedi mi yazdı? Hadi gelsin artık.
yedi yazdı.
Gelsin oradan bir efsanevi oğlum. Efsanevi gelirse çıldırırım bak.
Çüş.
Bak burada uçan kafa atarım bak.
İnanmıyorum.
Tamam Primo güzel.
Abi.
Efsanevi gelmedi.
Buradan bir El Primo. Hop buradan bir Poco.
Poco oğlum. Efsanevi gelse uçan kafa atardım arkadaşlar. O yüzden gelmedi.
Arkadaşlar çüş.
Çüş vallahi billahi çüş ya.
Oha yedi yazdı. Bir tane. Oha altı yazdı bir daha.
Aç. Abi Spike geldi oğlum, ben uçan kafa atarım.
Arkadaşlar Spike çıktı.
Uçan kafa atarım kameraya.
Spike çıktı.
Kameraya uçan kafa atamıyorum, bir dakika.
Oha.
Bir dakika şöyle kafa atalım.
Oha Spike çıktı.
<laughs> Çıldır.
Çıldırıyorum şu an.
Ben de çıldırdım oğlum.
Spike çıktı.
Spike ne la?
Oha efsanevi çıktı.
Efsane adamsın, efsanevi sen.
Arkadaşlar beş yüz yetmiş altı kupada Spike çıktı.
Hadi. Aga çocuk beş yüz yetmiş altı kupa lan bir
Oha.
Evet arkadaşlar, bugün kutu açtım, gördüğünüz gibi yedi yazdı.
de. Aa, buna da yedi yazmış. Güzel.
<laughs> Çok mutluyum. Dün de bana sekiz yazmıştı köydeyken.
Kanka oradan efsanevi çıksın, ne yaparım biliyor musun?
Hadi bismillah açalım.
Şu suluktaki bütün suları başımdan aşağı dökeceğim. Oradan efsane vermez.
Dur biraz sesini kısalım.
Vermez abicim, ben biliyorum Supercell'i vermeyecek.
Neyse boşver. İki tane şey çıkıyor. Bastım.
Daryl.
Daryl.
Tamam Daryl güzel.
Bir şey değil. Bastım. Max!
Max.
Max çıktı!
Oğlum.
Arkadaşlar Max çıktı! Oha! Max çıktı! Arkadaşlar Max çıktı!
Arkadaşlar.
Yes! Max çıktı!
Helalsin reis be.
Max, <laughs> Max çıktı!
<laughs>
Çok mutluyum şu anda.
Adam çok mutlu ya. Ya çok mutlu, bu adamı kimse tutmasın.
Çok mutluyum.
Adam çok mutlu arkadaşlar.
Aman Allah'ım.
Aha.
Arkadaşlar bugün büyük kutu açıyoruz.
Aç.
Büyük kutu anlıyor musunuz? Büyük kutu.
Evet.
Totemimiz şarkıdır.
Totemimiz. Şarkı mıdır?
Vur bana vur bana Kerimcan. Vur bana vur bana Kerimcan.
<laughs> Kerimcan şuna vur Kerimcan.
İşte vuruyorsun <laughs> bana Kerimcan.
Kerimcan şuna vur da bir karakter çıksın Kerimcan.
Otuz otuz
Aha. Çocuk takla attı. Arkadaşlar çocuk takla attı. Yemin ediyorum çocuk evde takla attı. Frak. Frak çıktı frak. Frak çıktı.
Abi deliriyorum Frank.
Abi frak çıktı frak. Frank değil frak çıktı frak.
Helal montajlar biliyorsun montaj.
Eee, ben de bağırayım öyle. <laughs> Aha.
Arkadaşlar Tara çıktı. Tara çıktı. Tara. Tara mı çıkardın?
Taramı çıktı. Lan lan taramı çıktı lan. Lan çabuk kameraya kafa atmam lazım. Oh. Lan dur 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 bilgisayarın kafa ne neyse anladınız.
Hadi abi mega'yı açıyorum gençler. Hadi bakayım buradan bir altı yaz ya.
Aç. Oğlum ne güzel çıldırıyorlar ya.
Bastım.
Çıldıran ze ya.
Bastım. Nah çekerek açacağım arkadaşlar. Çünkü bu taktik. Ama size göstermeyeceğim.
Bas. Lan bas oğlum.
Altı yaz. Altı. Beş yaz.
beş yazdı. Hadi bakayım kardeşim beş yazdı.
Ya ne zaman açsam beş.
Al buyur şansa bak.
Oha! Oha!
Şansa bak abi.
Oha! Max!
Harbi ya ya var ya. Abi ben çıldırıyorum ya. Ya ben yedi yazıyor. Bana yedi sekiz yazıyor. Karakter vermiyor.
Şaka gibi.
Adamlara beş yazıyor gidiyor oradan şey max veriyor ya.
Beş yazdı, Max çıktı.
Adaletin bu mu Sapırsel?
Hayır. O bir videodan değilsen pis olasıdır bu video.
Bas.
Burayı izler ne yapıyor?
Altı. Orta.
altı.
Orta.
Altı.
Ha. Sen bas, sen bas, sen bir.
Bas.
Sen bas. Sen ne Sen, sen.
Bas oğlum bas korkma bas.
İkimiz de. Üç, iki, bir. Bir.
Piper yenge.
Piper! Bibi!
Oha.
Bibi! Piper! Bir!
B B Piper B B.
Bibi! Piper! Piper!
Oğlum bir karar verin. Piper mı B B mi lan?
Piper! Piper!
<laughs> Oğlum çocukların birisi Piper diyor, birisi B B diyor lan.
Sak!
Bu ne? Abi bunu da ya ben gidiyorum vallahi gidiyorum ya. Bu ne ya? Oğlum herkese sekiz yazıyor. Bize niye yazmıyor ya?
Poco.
Arkadaşlar gerçekten bak. Mega kutu açtığımda sekiz yazmayanlar varsa videoyu beğenip kendini belli etsin.
Penny.
Harbiden bana bir defa yazdı daha çıkmıyor lan. Arkadaşlar bu arada sekiz yazdıysa da beğenin yani. Yani her türlü beğen butonuna basın abi.
B.
Ama her attığınız her beğeni sapırseli bir tokat olsun.
Leon.
Abi lan çıktı, çıldıracağım, ağlayacağım.
Leon çıktı.
Ağlayacağım, bana niye çıkmıyor oğlum, bana niye çıkmıyor?
Dostlar.
Ya çıldırıyorum ya, vallahi çıldırıyorum ya. Ben çıldırıyorum abi.
Dostlar, bugün kutu açılma videosu alkışlar.
Alkış.
Ve şu anda Ferit de kayıttadı. Ferit'ten de dostlar salam.
Aha. Oo, Azeri kardeşlerimiz açıyordu.
Bak. Kutu yüz elli kapıya. El Primo!
El Primo.
El
El Primo.
Alkış.
Hayır.
Alkışlayın oğlum.
Ben bir yerden gitmirik.
El Primo.
<laughs> Alkışlayın sana lan.
Mega. Altı. Altı.
Altı.
Altı.
Altı.
Fərd mən basım.
Mənə El Primo çıxdı. Fərd göndər.
Fərd mən basım. Fərd. Gəl üçümüz basaq, üçümüz.
E, yox. Üçümüz də.
Üçümüz. Hop.
Kare.
Karı.
Yes.
Oğlum çocuklar ne güzel lan.
Nerede El Primo çıxdı dostlar?
Her karakter çıktığında seviniyor.
E, bilmirəm.
Ender Süper Ender diye bakmıyor adamlar.
Sık. Rico.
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 Rico'yu Rico'yu tamam.
Bir beşlik.
Rico'yu bir alkış hak etti Rico.
Vurun vurun vurun.
Fərid üçdür.
Rico'yu severim abi.
Mən ikiyəm. Mən heç bir şey çıxmır.
Aha.
Yalansa seni.
Aha.
otuz altı. Kim?
Poco. Oy.
Mənə çıxır.
<laughs>
Oh, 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 oha!
Cin.
Gene çıktı.
Cin.
Gene çıktı. Gene çıktı. Gene çıktı.
Ama bu video biraz eski arkadaşlar. Bak gizemli sayısı üç yazıyor ya.
S S almalıyım hemen.
Aynen, bu önceden çıkarmış, ondan sonra bana videosunu göndermiş.
Oha, gene çıktı arkadaşlar.
Ama güzel, tepkisini sevdim.
Gene çıktı.
Gene çıktı. Cin gene çıktı ya.
Oha.
Gene çıktı ya.
En istediğim karakter gene.
Ulan gene mi sen diyor ya.
Oha. Gene çıktı.
Aha. Oğlum çocuk serviste Leon çıkardı ağlıyor lan.
O çıktı abi mutluluktan.
<laughs> Yine çılgın bir bölümün daha burada sonuna geldik arkadaşlar.
Leo çıktı lan.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi videoyu buraya kadar izleyen herkes aşağıdan videoyu beğensin. Kanala hala abone olmayanlar varsa da abone olursa gerçekten güzel olur. Ve dediğim gibi bugün saat iki buçukta Nono'da canlı yayında şu kekoya bakacağız. Sizleri bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.